Günaydın. Bugün Gal Gadot yani namı diğer Wonder Woman'ın antrenman ve beslenme programını uygulayacağız. Marcus adlı koçuyla çalışan Gal genelde Akdeniz tarzı besleniyormuş ve haftada 4 günde antrenman yapıyormuş. Bugün kendime bacak programını seçtim. Artı 3 ana 2 ara öğünü var. Onları yapacağız, takip edeceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Ve güne bir bardak suyla başladım. Çünkü Gal'in dediğine göre kendisi bir deve kadar su içiyormuş. Sabah gözünü açar açmaz su içiyormuş. Bir deve kadar yani. Öyle şimdi hazırlandım. Spora gideceğim. Sonrasında da gelip kahvaltı falan yapacağız. Görüşürüz. Evet, öncelikle Wonder Woman ablamız Koçu Magnus'un dediğine göre kahvaltıda 2-3 yumurtayla yarım avuç kadar yavaş sindirilen kompleks karbonhidrat kaynağı tüketiyormuş. Magnus'un paylaştığı fotoğrafta altta kinoa vardı. Üstünde 3 tane poşe yumurta vardı. Üstünde de biraz avokado ve domates vardı. Ben de böyle yapayım diye düşündüm. Sonra kinoamı bir açtım. Yıllardır kullanılmadığı için böceklenmiş. Dedim aa okey, o zaman videodan önce hemen internetten sipariş vereyim. Kinoa gelsin de ona göre kahvaltı hazırlayayım diye düşündüm. Girdim Migros'a, bir baktım kinoa 75 lira olmuş. Dedim aa peki o zaman başka yavaş sindirilen kompleks karbonhidrat ne var? Yulaf var. Tamam, yulaf ucuz. O zaman yulaf yapayım dedim. Şimdi o zaman su kaynadı. Burada poşe yumurta yapacağız. 2 tane yapacağım çünkü 3 yumurta hayatımda yemedim bir oturuşta. 3 yumurta böyle yok yani, benim için değil. O yüzden 2 tane poşe yumurta, alta da yulaf yapacağım. O da işte yarım avuçta yarım kapa yani yarım bardağa tekabül ediyormuş. Onların böyle garip garip söyleyişleri var biliyorsunuz. Üstüne de avokadayla domates yapıp Gal Gadot gibi kahvaltımızı.
Bence bu poşe yumurta pişti. Böyle çeviriyorum. Gayet güzel. O daha güzel olacak bence. Ya zaten bir şey yok yani. Şimdi yulaf pişecek.
Bu bayağı güzel oldu. Bayağı topçuk. Bunu üste koyayım ki diğerini kamufle etsin.
Tamamdır. Şimdi sıradaki istasyon sebze istasyonumuza geçiyoruz. Evet, sebze istasyonumuza geldik. Burada bir domates, bir avokado var. Umarım görünüyorumdur öncelikle. Sonra da avokadom hiç olgunlaşmamış. Hiç olgunlaşmamış. Yani bunu birazcık ani bir kararla çekmeye çalıştığım için bakalım, umarım kurtarır. Kart kurt <laughs> havuç yer gibi avokado yemek istemiyorum. Yani evet, bence uygundur. Bunu böyle çıkarıyoruz. Ya ben zaten çok olmuş avokado sevmiyorum. Hafif böyle avokado dediğin kart kırt edecek. Evet. Yarım değil, 3'te 1 avokado yiyoruz. Çünkü öyle uygun gördüm. Burada da tabağımız var. Bu avokadoyu nereye koyalım? Bilmiyorum. Yarım da domates yiyeceğiz. Güzelmiş. Tabii Gal ablamız böyle güzel, renkli minik işte sarı çeri domates, yeşil çeri domates falan yiyor. Ama bizde biraz zor. Ben işte normal pazar domatesi yiyorum. Domatesleri de böyle koydum. Avokadoyu da biraz sanatsal dilimleyeyim ama <laughs> belki sanatsallık gibi Allah rızası için. Bu zaten bir yemek kanalı değil. <laughs> Tekrar ediyorum. Kendimi savunma biçimi. Bunu da böyle koyuyorum. Salatalık gibi yemin ederim. Evet, birazcık düzenleyeyim. Karabiber. Tuz. Tuzluğum düştü. Avokadoya biraz limon sıkıyorum. Ve her şeyin üstüne karabiber. Limon çekirdeği gitsin. Ve böyle. Kahvaltımız bu şekilde. Baya güzel ve spordan sonra olduğu için yani çok heyecanla bekliyorum. Baya güzel oldu. Normal klasik bir kahvaltı aslında. Şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi yiyeceğim bunu. Yemeden önce poşe yumurta açılışı yapacağım. Evet. Böyle çok güzel akıyormuş veya hiçbir şey olmuyormuş. Evet, bayağı başarılı. Böyle aksın.
Süper. Evet, birinci ana öğünümüzü çekerken görüşmek üzere. Ben yiyorum. Evet, kahvaltının üstünden yaklaşık 3 saat geçti. Şimdi snack zamanı, yani ara öğün zamanımız geldi. Ara öğün olarak işte normal insanlar elma yer, armut yer, işte leblebi yer, çikolata yer. Gal ne yiyormuş? Minik bir salata yiyormuş. Bu salatada da işte yeşillik, domates, işlenmiş et, yani pastırmadır, dana fümedir falan tarzı. Pastırma, aynen kesin pastırma yiyordur. Üstüne de işte tohumlar koyuyormuş artık, chia'dır, işte ketendir falan tohumlar koyuyormuş. Ve bunu yiyormuş. O bunu yiyorsa biz de bugün bunu yiyeceğiz. Normal yeşilliğim var. Marul biraz dolapta kurumuş bir marul ama önemli değil. Bunu doğruyoruz. De böyle doğrayayım. Evet. Ara öğün olarak minik bir kase salata. İşler birazcık değişmeye başladı. Sonraki öğünlerde birazcık daha değişecek. Beni korkutacak bazı şeyler var. Yani güzel, sağlıklı, proteinli. Burada da defne yapraklı dana fümem var. Bundan da birazcık koyuyorum protein kaynağı olarak yine. Bunu da birazcık doğruyorum. Ne yapayım? Bütün dana füme mi koyayım? Bunu da böyle küp küp yamuk yumuk doğradıktan sonra bunu da koyuyorum. Üstüne de birazcık tohum koyuyoruz. Artık ne tohumu isterse. Koyduk. Birazcık karabiber. Tuz ama o tarafa götürdüm. Ve limon. Limonumun suyu bitmiş. Limonumun suyu bitmiş ne?
Ve limon. Evet, ara öğün salatamız da bu şekilde minik bir kase salata. İlginç ama ben severim. Devam edeceğiz. Sırada öğle yemeği var. Böyle. Evet, şimdi markete geldim. Bir şeyler almam lazım. Bunu alacağım öncelikle. Sonra bir şeyler daha alacağım. Bunu alacağım. Tamam. Şimdi bir tane tatlı patates alacağım. Bir tane çünkü fiyata bakın. Ablamız yiyormuş. Bu yabancılar tatlı patates çok seviyor. En küçüğünden 10 gram. Daha küçüğü yok. Bir tanesini ikiye böleyim. Tamam. Evet, Gal öğle yemeklerinde genelde balık yiyormuş. Ben de öğlen öğlen balık pişirmek istemedim açıkçası. Çünkü bir balık pişiriyorsunuz, bütün apartman kokuyor. Ben de o yüzden ton balığı aldım ve ton balığı yiyeceğim. Sonuçta ton balığı da bir balık. Ton balığı yine bol bol yeşillik ve brokoli tarzı şeyler tüketiyormuş. En azından bizim ülkemizde olan kısmı bu kadar. Onun dışında böyle bok choy tüketiyormuş falan. Nereden bulayım ben bok choy? Hani bir Google araştırması da yaptım ayrıca bok choy nedir diye. Yani bunları tüketiyormuş işte yine sebze, pişmiş sebze, yeşillik ve balık tarzı veya tavuk tüketiyormuş ama genelde balıkmış. Öyle hazırlayalım. Bunu süzeceğim. Brokolim pişti. Salatayı da yaptım. Birleştirip öğle yemeğimiz bu şekilde olacak. Yiyebiliriz. Bu şekilde oldu. Sıra bir tane ara öğün var. Sonrasında da akşam yemeği var. <laughs> Akşam yemeğinde yine sebze ve et yiyeceğiz. Yani bilmiyorum ne olacak halimiz. Bakalım, görüşürüz. Evet, ara öğün olarak da yeşil elma ve yoğurt seviyormuş Gal Gadot ablamız. Ben de seviyorum. Üstüne de biraz tarçın koydum. Şimdi bunu yiyeceğim. Evet, akşam yemeği zamanı geldi. Hatta geçti biraz, saat 9. Ben dışarıdan geldim. Aman Allah'ım gel gibi hemen akşam yemeği yemeliyim diyerek geldim <laughs> ve geç kaldım. Şu an burada tatlı patates ve bonfile pişiyor. Hatta pişti, altını kapatıyorum.
Öyle aslında o kadar, o kadar, o kadar tokum ki yani bütün gün hiç acıkmadım deseniz yeridir ki normalde hep acıkırım. 4 öğün şey yedim yani direkt et yedim. İşte kalan diğer öğünde de yoğurt yedim, yine hayvansal protein. Genel olarak değerlendireceğim birazdan. Öncesinde pişmiş olan yemeğimizi alıyoruz. Sizi de buraya koyuyoruz. Evet, bunu bir saniye. Evet, bonfile ve tatlı patatesleri alıyoruz. Dünyanın en minik tatlı patatesi 3 lira. Bir adet. Ki yarısı kabuk, herhalde kimse almadığı için kurumuş. Evet, bu şekilde koyuyorum. Valla yanına da bundan koyacağım. Aslında kimchi yiyormuş Wonder Woman ama kimchi biliyorsunuz biraz sıkıntılı. Hani bulması da yapması da her şey zor bir şey. Onun için ben de onun Alman kuzeni olan sauerkraut koyuyorum. Akşam yemeğim de bu şekilde olacak. Öyle yani en azından tatlı patates yiyeceğim için mutluyum. Çünkü bayağı zaman oldu. Öyle yani. Birazcık daha yeşillik, sebze falan ekleyebilirdim. Genelde öyle yapıyormuş. Ama gerçekten yeşillik yemekten de artık bıktım diyebilirim. Onun dışında genel yorumlarımı da söyleyeceğim birazdan. O zaman şimdi oturalım ve bir bardak sindirim kolası eşliğinde bugünümün nasıl geçtiğine dair birazcık muhabbet edelim. Bugünüm öncelikle yani ilk söylemek istediğim, ilk aklıma gelen şey yemek yapmaktan ve yemekten bayağı sıkıldım. Yani günde 5 öğün normalde yemiyorum. Kahvaltı yapıyorum, geç kahvaltı. Arada işte meyvedir, kuru yemiştir falan yiyorum. Bir de akşam yemeği yiyorum ama bugün sanki yani sürekli kendimi yemek hazırlarken bulduğumu düşünüyorum. Onun dışında yediğim şeyler gayet güzeldi. Zaten günlük hayattaki beslenmem bugün yediklerimden çok farklı olmuyor. Genelde ben de sebze, işte salata, et, yumurta, yulaf zaten hep tükettiğim şeyler. O yüzden bu konuda bir sıkıntı yaşamadım. Sadece çok fazla yemek yaptım. Sanki bütün gün mutfaktaydım. Dışarı çıktım. İşte hemen yemek yapmalıyım, eve gelmeliyim, işte yemek vaktim geldi, kaç saat geçti, ne zaman yesem acaba birazcık daha acıkmış olurum falan diye hesaplamalarla geçti.
Antrenman konusunda, ya antrenman da aslında normal bir insan için iyiydi ama ben <laughs> çok normal bir insan değilim antrenman konusunda. Ben birazcık daha kendimi zorlamaktan hoşlanıyorum. Yani nabzımın çok fazla dinamik hareket sebepli değil de hani çok vücudumun işte mesela ağırlık kaldırırken veya yavaş tempoyla ağırlıkla baş etmeye çalışırken yükselmesini seviyorum. Ama onun dışında güzeldi yani hem çift bacak hem tek bacak hareketler, işte HIIT ile başlaması, core'la bitirmesi ki bütün antrenmanları core'la bitiriyormuş. Ben bazı antrenmanları core'la bitiriyordum ama bundan sonra her antrenmanımın sonuna core eklemeyi düşünüyorum. Yani antrenman ortaydı. Yemekler iyi, bana uygundu ama çok sıktı. Sık miktardaydı. Onun dışında öyle, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi <laughs> ve abone olmayı unutmayın. Yani ileride tekrar buna benzer bir şeyler çekmek isterim. Çünkü benim için de farklı oluyor. Bunlar sonuçta son derece idolize edilmiş, böyle çok ünlü, çok başarılı insanlar kendi alanlarında. Ve bunların da programları, beslenmeleri zaten çok profesyoneller tarafından yapıldığı için ben de onlardan öğrenebileceğim şeyler olduğuna inanıyorum. İşte bugün Gal Gadot olur ki asla okuyamadığımı düşünüyorum adını. İşte yarın Scarlett olur. Öyle öyle devam edebiliriz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.